Fransa Ulusal Meclisi, dokuz Aralık iki bin yirmi beş Salı günü iki bin yirmi altı yılı için sunulan Sosyal Güvenlik Finansmanı Yasa Tasarısını kabul etti. Taslak metin büyük ölçüde yeniden yazılırken öngörülen birçok tasarruf maddesi çıkarıldı. Önce Senato'nun, ardından tekrar meclisin onayından geçmesi gereken değişiklikler milyonlarca vatandaşı etkileyecek. Yasa tasarısı, emeklilik yaşının altmış dörde çıkarılmasına yönelik kademeli geçişi Ocak iki bin yirmi sekiz kadar askıya alıyor. Buna göre bin dokuz yüz altmış dört doğumlular altmış üç yaşında değil, altmış iki yıl dokuz ayda emekli olabilecek. Emekli olabilmek için gerekli prim süresi de yüz yetmiş bir çeyrekten yüz yetmiş çeyreğe indirildi. Reform, askı süresinin bitiminden üç ay sonra yürürlüğe girecek. Tasarı ayrıca çocuk sahibi kadınların emeklilik döneminde kariyerlerinin daha iyi değerlendirilmesini sağlayacak ek düzenlemeler içeriyor. bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek yeni doğum izni her ebeveyne iki ay ek hak tanıyor. İznin ilk ayında net maaşın yüzde yetmişi, ikinci ayında ise yüzde altmışı ödenecek. Yeni doğum izni mevcut ebeveyn izninin yerini almıyor. Ek bir hak olarak sunuluyor. Meclis, sermaye gelirlerinden alınan genel sosyal katkı vergisinin artırılmasını kabul etti. Ancak artış bazı gelir türlerini kapsamayacak. Konut tasarruf hesapları, hayat sigortaları ve kira gelirleri artıştan muaf tutuldu. Düzenlemenin beklenen geliri bir buçuk milyar euro seviyesinde. İş göremezlik raporlarına süre sınırlaması getirildi. İlk rapor en fazla bir ay, yenilemeler ise iki ay olabilecek. iki yüz elliden fazla çalışanı olan şirketlerde fazla mesai primlerinde işveren payı düşürülecek. Sosyalist milletvekillerinin desteğiyle tamamlayıcı sağlık sigortalarına bir milyar euro tutarında geçici ek vergi getirildi. Bazı milletvekilleri, sigorta şirketlerinin bu yükü müşterilere yansıtmasından endişe ediyor. Emekli maaşlarının ve sosyal yardım ödemelerinin dondurulması, yeni çıraklar için prim muafiyetinin kaldırılması ve yemek çeklerine işveren primi getirilmesi önerileri tamamen reddedildi. Hükümet ayrıca, ilaç kutuları gibi sağlık hizmetlerinde hastaların katkı paylarını iki katına çıkarma planından geri adım attı.